Merhaba arkadaşlar. Geçen haftaki videomuzda hatırlarsanız biyografi, otobiyografi konusuna bakmıştık. Bu konuyla ilgili soru çözümü için bu ders bir video hazırladım. Umarım işinize yarar. Şimdi sorular üzerinden bu ünitenin edebi türleri üzerinde ayrıntılara ve detaylara bakalım isterseniz. Birinci soru. Biyografi türü ile ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Belgelere ve örneklere dayandırılarak hazırlanan biyografiler sanat ve meslek alanında tarihçiler için önemli kaynaklardır. Bu doğru. Tarihte ölen kişinin hayatını ve eserlerini öven, mezar yazıtları ve cenaze törenlerindeki konuşmalar biyografilerin ilk örnekleri sayılmaktadır. Tam olarak biyografi türü batılı anlamdaki tür bazında oluşmadan evvel ilk örneklerimiz bu şekildeydi hatırlarsanız. Biyografi türünün ilk büyük yazarı eski Yunan edebiyatından Plutarkos'tur. Bu da doğru. Peygamber Efendimizin hayat ve faaliyetlerinin anlatıldığı siyer kitapları da biyografi türünün özelliklerini taşır. İslam tarihi açısından bu da doğruydu. İlk biyografi örnekleri arasında sayılabilirdi. Divan edebiyatında genellikle şairleri anlatan biyografi eserlerine şairname, halk edebiyatında ise tezkire denirdi. Bu bilgide halk ve divan edebiyatı yer değiştirilse aslında bilgi yanlışlığı giderilmiş olur. Yani divan edebiyatına tezkire, halk edebiyatına şairname denir. Bu nedenle birinci sorumuzun yanıtı arkadaşlar Edirne olmalı. Şimdi diğer soruyla devam edelim. Yukarıda numaralanmış cümlelerin hangilerinde verilen bilgi yanlıştır? Yine bizden yanlış bilgi bulmamızı istiyor. Öncülü bir soru. Bir yazarın kendi hayatını anlatmak amacıyla yazdığı eserlere otobiyografi denir. Bu doğru. Kendi yaşamını anlattığı için. Toplumumuzda daha çok CV olarak bilinen özgeçmiş metinleri de otobiyografik özellikler taşır. Bu da doğru. 3. Otobiyografiler hakkında bilgi verilecek olan kişi vefat ettikten yıllar sonra aile fertlerinin verdiği bilgiler ışığında yazılır. Şimdi otobiyografi kişi kendi hayatını anlattığı için bu doğru olmaz. Yani 3'ü ele alan öncüllere bakalım. 1-3 var ve 3-5 var. Biri doğru kabul ediyoruz. Cevabımız büyük ihtimal Denizli. Biz yine 4 ve 5. öncüllere de bakalım. Türk Edebiyatı'ndaki otobiyografi örnekleri Tanzimat döneminden sonra görülmeye başlamıştır. Bu da doğru. Batı'dan alındığı için. Otobiyografiler anlatım bakımından nesnel nitelik taşıyan eserlerdir. Nesnel değil, öznel nitelik taşıyor. Bu nedenle cevabımız arkadaşlar Denizli 3 ve 5 olacak. Evet.
Bir yeni sorumuz daha var. Bu parçada boş bırakılan yere hangisi getirilmelidir diyor. Divan edebiyatındaki günümüz edebiyatına biyografinin karşılığı olan türümüz neydi? Tezkireydi. Biz yine tümünü okuyalım metnin. Bunlar ünlü kişilerin yaşam öykülerinin toplandığı eserlerdir. Bu eserler yazıldığı çağın sosyal, kültürel, sanatsal ortamını içerir. Aynı zamanda günümüz araştırmaları için değerli birer belge ve kaynak durumundadır. Bunun cevabı da arkadaşlar tezkire olacak. Bu parçada boş bırakılan yer aşağıdakilerin hangisi getirilmelidir? Bir yazarın kendi hayatını roman şeklinde yazması sonucunda ortaya çıkan esere denir. Evet, kendi yaşamı olduğu için ne olacak? Biyografik değil, otobiyografik roman olacak. Cevabımız Edirne. Beşinci sorumuza bakalım. Aşağıdakilerin hangisinde yapılan tanım birlikte verildiği düz yazı türü ile ilgili değildir diyor. Olumsuz soru köküm. Bir insanın karakteristik özellikleriyle okuyucuya tanıtmak amacıyla yazılan sanatsal yazı portredir. Evet, doğru. Bir yazarın yaşadığı ya da tanık olduğu olayları üzerine zaman geçtikten sonra anlattığı yazılardır. Bir yazarın yaşadığı ya da tanık olduğu olayların zaman geçtikten sonra anlattığı tür anıdır arkadaşlar. Biyografi bir başkasının yaşamı anlatılırdı. Burada kişinin kendi tanık olduğu olaylar olduğu için anı olur. Cevabımız Bursa gibi duruyor. Yine diğerlerine de bakalım. Ünlü bir kişinin ölümünden sonraki günlerde yakın çevresinde yer alan kişiler tarafından genellikle gazete ve dergilerde onun hakkında kaleme alınan yazılar nekroloji, doğrudur. Ünlü bir kişinin hayatını, kişiliğini, eserlerini, başarılarını ayrıntılarıyla ele alan veya bilimsel bir alanda özel bir konu ya da sorun üzerine yazılan inceleme yazısıdır monografi. Evet, bu da doğru. E. Osmanlı döneminde özgeçmiş yerine kullanılan kısa biyografi, otobiyografik metinler hal tercümesi ya da tercümeyi hal idi. Yani cevabımız burada ne olacak? Bursa olacak arkadaşlar. Bu parçada aşağıdaki yazı türlerinin hangisinden alınmış olabilir diyor. 1971'in tatlı bir Nisan akşamı Ankara'nın fakir bir mahallesinde dünyaya gelmişim. Birinci kişi anlatım. Ben doğduktan kısa bir zaman sonra ailemin boşalttığı o kiralık evin nerede olduğunu öğrenmek neredeyse hiç aklıma gelmedi. Yokuş başında kavlağın ağacının gölgesindeki sıralı evlerden biriymiş. O kadar. O evden hayal meyal hatırladığım tek şey ise pencerenin önünü kapatan kocaman duvarlar. Ancak İstanbul'a taşındıktan sonra her günüm gözümün önünde bir film şeridi gibi geçip gibi geçiyor desem abartmış olmam. Burada birinci kişi anlatımı olmasından dolayı olabilecek cevabımız nedir? Otobiyografidir. Yani Deniz. Bu parça aşağıdaki yazı türlerinin hangisinin örneğidir diyor. Cemil Meriç 12 Aralık 1917'de Hatay Reyhanlı'da doğdu. Bakın üçüncü kişi anlatım. İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Felsefe Bölümü bitirdikten sonra ilkokul öğretmenliği ve nahiye müdürlüğü, tercüme kaleminde reis muavinliği yaptı. İşi mesleği hakkında, eğitimi hakkında bilgi veriyor. İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Fransız Dili ve Edebiyatı bölümünü bitiren sanatçı Elazığ Lisesi'nde Fransızca öğretmenliği yaptı 1942-45 yılları arası. İstanbul Üniversitesi Yabancı Diller Okulu'nda okutman olarak çalıştı 1946. 1955'te gözleri görmez oldu. Fakat talebelerinin yardımıyla çalışmalarını ölümüne kadar sürdürdü. 1974 senesinde İstanbul Üniversitesi'nden emekli oldu. 13 Haziran 1987 günü İstanbul'da vefat etti. Burada bir kişinin hayatı, eğitimi hakkında bilgi verdiği için ve üçüncü kişi anlatımı olduğu için biyografi olacak yanıtımız. Aşağıdakilerden hangisi edebi sanatsal metin türlerinden biri değildir diyor. Evet, burada sanatsal metin olmayan biyografi var. Çünkü bu öğretici metin arkadaşlar. Soru kökümüzün haricindeki verilen bilgiye tabii bakalım. Edebi metinler sanatsal ve öğretici metinler olarak ikiye ayrılır. Roman, öykü, tiyatro ve şiir edebi metin iken biyografi öğretici metindir. Cevabımız Ceyhan olacak. Bu parça aşağıdaki metin türlerinin hangisinin alınmış olabilir? Yine bir metnimiz var. Bakalım. 1958 yılında Denizli'nin Çalı ilçesinde Baklan kasabasında doğmuş Hasan Ali Toptaş. Bakın üçüncü kişi anlatım. Küçüklüğüm kasabada geçti. Liseyi Çal'da okudum. Uşak'ta meslek yüksekokulu'nu bir yıl gittim. Yarıda bıraktım. Sonra askerlik yaptım. Annem bir ev kadını. Okula gidememiş. Babam şoförlük yapıyordu. Ben de küçüklüğümde ona epeyce yardım ettim. Burada birinci kişi anlatıma gelmiş. Askerlikten sonra memuriyete girdim. 1986'da Ankara'ya geldim. 20 yıldır Maliye Bakanlığı'nda memurum diyor bir söyleşisinde. Yıldız Ecevit'in yüzyılın son çeyreğindeki Türk Edebiyatı'nın birkaç kilometre taşından biri diye tanımladığı Toptaş, bugüne dek yayımlanan her kitabıyla çok sayıda ödül kazandı. Dil ve anlatıma getirdiği yeniliklerle genç kuşak romancılar arasında kendine özgü önemli bir yer edindi diyor. Sizce bu ne örneği olabilir? Biyografi mi, otobiyografi mi, monografi mi, roman mı, otobiyografi? Burada Cevabımız ne olacak? Biraz düşünmek gerekiyor. Bir kere roman olamaz. Otobiyografik roman da olamaz. Geriye 3 şık kaldı. Birinci ve üçüncü kişi anlatımlar var. Hayatı hakkında da bilgi veriyor. Bence bu biyografi olur. Bakalım cevabımız nedir? Adana. Burada birinci kişi anlatım biraz kafa karıştırıyor olabilir ama otobiyografi değil. Kendi hayatını anlatmıyor. Bir başkası anlatıyordu. 10. soru. Bu parça aşağıdaki metin türlerinin hangisine alınmış olabilir diyor. Yusuf Ziya Ortaç'ın çimdik imzası ile yazdığı hiciv yazıları bugün hala yüzde tebessüm hatırlatan siyasi fıkraları onun düz yazıdaki başarısını olması gerekiyor ama ortaya koymaktadır. Mizah onun edebiyatının genel bir havası haline gelmiştir. Şiir bazında Yusuf Ziya Ortaç'ı değerlendirdiğimizde ise onun hece ölçüsünü kusursuz kullandığını görürüz. Buna rağmen, yani teknik açıdan yeterli olmasına rağmen şiirleri edebiyat dünyasına çok ses getirmemişti. O, Birinci Dünya Savaşı gibi bir vahşeti görmüş, memleketin topyekun mücadele ettiği bir kurtuluş savaşından çıkmıştır. Bu bakımdan şiirde öncelikle konu vatan ve millet sevgisidir. Yalnız o şiirlerin duygusu ile değil, aklı ile yazar. Bu bakımdan da belki de bir arada kalmışlık dikkat çeker onun şiirlerinde. Şimdi burada biyografi mi, monografi mi? Buna karar verelim. Zaten roman olmadığı çok net. Portre değil. Çünkü hani fiziksel ve kişisel özelliklerini değil, daha çok edebi kişiliği, şairliği, sanatçılığı üzerine durulmuş. Nekrolojide değil, ölüm ardından gazete ve dergi yazısı değil, tanıdıkları tarafından özel ifadelerle yazılan. Burada biyografi ile monografi arasında gidip geliriz. Burada sanatçının şairliğini incelediği için, özel bir alana gittiği için monografi dememiz daha doğru olur. Yani hayatın genel bir bakışı olmadığı için, doğumundan ölümüne geçen bir genel inceleme olmadığı için biyografi olamaz cevap. Evet, yeni bir testimiz var. Burayı bu soruları geçmek istiyorum. Daha farklı sorular çözelim istiyorum. İlk testimizi tamamladık. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde bilgi yanlışı vardır diyor. 1. Edebiyat, sanat, siyaset, spor gibi değişik alanlarda ünlü bir kişi, diğer insanlarca bilinmeyen yönlerini, başarısı, nelere borçlu olduğunu ve neler yaşadığını anlatmak amacıyla otobiyografisini yazar.
Evet, bu doğrudur. Kendi yaşadıklarını, bilinmeyenleri. 2. Otobiyografide doğumdan itibaren otobiyografinin yazıldığı zamana kadar yaşananlardan anlatmaya değer olaylar yazılır. Bu da doğru. Otobiyografilerde çoğu zaman sanatçı kendisiyle beraber aile büyüklerinden ve sosyal çevresinden, aile içi durumlarından da söz eder. Bu da doğru. Otobiyografiler nesnel nitelik taşıyan eserler olarak kabul edilir. Çünkü kişi kendini anlatmaktadır. Bunu yaparken de tarafsız davranır. Aksine nesnel değil öznel, yani dördüncü cümlemiz yanlış. 5'e de bakalım. Biyografide olduğu gibi otobiyografilerde de roman türünden yararlanılmış. Kişinin kendi hayatını roman şeklinde yazmış sonucunda ortaya çıkan esere otobiyografik roman denmiştir. Yanıtımız Denizli olacak arkadaşlar. Bir soruya daha bakalım. Bu parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir diyor. Türkçenin ilk biyografik kitabı 15. yüzyıl tarafından yazılan eserdir. 15. yüzyıl deyince bir kere Muallim Naci olamaz, Fuat Köprülü olamaz, Recai Ezel, bunlar çok daha sonraki yıllar bize divan edebiyatını hatırlatıyor ve Mecalisün Nefais adlı Ali Nevai'nin yazmış olduğu tezkire aklımıza geliyor. Yani cevap Adana olacak arkadaşlar. Son bir soruya daha bakalım mı? Evet, buna da bakalım. Biyografik roman değildir diyor. Şevket Süreyya Aydemir'in Tek Adam, Mustafa Kemal'i anlattığı eseri, Oğuz Atay'ın Bir Bilim Adamı'nın Romanı adlı eseri, Ayşe Kulin'in Adı Aylin, Halikarnas Balıkçısı'nın Uluç Reis, Mehmet Rauf'un Eylül adlı eseri. Eylül'ü hatırlarsınız roman ünitesinde çok üstüne durmuştuk. İlk psikolojik romandı ve Mehmet Rauf'un kendi hayatını anlattığı bir eser olmadığı için cevabımız Edirne olacak. Evet, buraya kadar birkaç soru üzerinden hani işlediğimiz biyografi, otobiyografi, monografi, tercümeyi haller, tezkireler, özgeçmiş gibi biyografi türüyle çok yakın olan ve anı bazen bununla ilgili sorular geliyor. Sorular size göstermek istedim. Bir sonraki videoda yine belki soru çözebiliriz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.